Birbirinden farklı A ve B tam sayıları için A eksi mutlak A çarpı mutlak içinde A B eksi iki pozitif değer alıyormuş. Bu eşitlik verilmiş. Buna göre üç tane öncül verilmiş. Hangilerinin doğru olabileceği <clears throat> soruluyor. Bakın şimdi eğer A pozitif olsa şuradan mutlak A A diye çıkacağı için A eksi A sıfır olur. Demek ki bu çarpımın sıfır olması lazım ama pozitif istiyor. Demek ki A'mız negatif olacak. Önce onunla başlayalım. A negatif. O halde mutlak A, pardon, A eksi mutlak A eşittir A eksi eksi A'dan. Bu da iki A'ya eşit. Yani şu kısım iki A oldu. E şimdi iki A dediğimiz değer negatif bir değer. Yani bakın şuranın A'nın negatif olduğunu vermiştik. iki A negatif. E bu çarpımın pozitif olması için o zaman mutlak değer içinde A çarpı B eksi ikinin de negatif olması lazım ki iki negatif çarpımından pozitif gelsin. O halde mutlak değer içinde A B küçüktür iki. Şimdi bunu ne sağlayabilir? <clears throat> Öncelikle bunların çarpımı ikiden küçükse ve bunlar birbirinden farklı ve tam sayı olduğuna göre şu içerisi yani A çarpı B'nin ya eksi bir olması lazım ya bir olması lazım ya da sıfır olması lazım. E şimdi A sıfır olabilir mi? A sıfır olursa burası sıfır olur. A sıfır olamayacak. Dolayısıyla buradan B'miz sıfır olabilir. A'mızın negatif olduğunu biliyorum. A çarpı B bir ise ve A negatif olduğuna göre bunun kesinlikle eksi bir, B'nin de eksi bir olması lazım. Ama nedenmiş? Birbirinden farklı. Demek ki bu şart sağlamadı. A'mız negatif olduğu için buraya eksi bir dedik. O halde burada B'miz bir olacak. Bakalım. A negatiftir. Bu zaten doğru. Toplamları pozitiftir denmiş. Hayır, şurada toplamları sıfır yapıyor. O halde bu yanlış. A eksi B büyüktür sıfır. Yani A büyüktür B. Şimdi ben şurada A'ya negatif bir değer verebilirim. Herhangi bir negatif değer. Burada A B'den daha küçük oluyor. Ama şuraya bakarsak yine A B'den daha küçük oluyor. O halde üçüncü öncülümüz de yanlış. Yani cevabımız Adana olacaktır.